Merhaba Terazi Burcu. Kasım ayı aylık yorumunuza hoş geldiniz. Tarot yorumunuza hoş geldiniz. Genel enerjilere bakacağım bir açılım olacak bildiğiniz gibi. Evet. Mağlubiyetten mi korkuyorsunuz Terazi Burcu? O yüzden mi aksiyondan çekilmiş gibisiniz? Aslında bence yani asıl mesele <laughs> burada bir kurban psikolojisi var. Farkına varmanız gereken ve bunun için ne yapılması gerektiğini belki şu an tam anlamıyla bulamadığınız bir noktada olabilirsiniz hayatta. Zorlanıyor olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ve bu zorlanma aslında biraz da ya aslında yakın geçmişte ikili ilişkilerde, projelerde, çalışma alanlarınızda bir şeyleri doğru yapmak için, sorumluluk almak için, işte yetişkince davranmak için emek vermişsiniz bana kalırsa. Ve bunu da böyle çok hani şey bir noktadan da yapmamışsınız. İşte karşı tarafa ben vereyim de ya böyle strateji gütmemişsiniz. Böyle aydınlıklı bir yerden bir şeylere ayık olarak girişmiş ve çaba sarf etmiş ve emek vermişsiniz. Yani böyle fantazi yapmamışsınız yani. Hani ya da kendinizi manipüle etmemişsiniz diyeceğim bir süreç olmuş. Fakat ya burada çok ağır bir, dediğim gibi yani bir mağlubiyet hissi var ve bu hissin nasıl iyileştirileceği konusunda bence bir atalet ya da işte nasıl aksiyon alacağınızı, bu süreci nasıl dönüştüreceğinizi bilemediğiniz bir hikaye yaşanıyor olabilir şu anda. Özellikle Kasım ayı enerjileri içerisinde bence asıl yaşanan şey dediğim gibi yani kendi içinizde o, yani hani nasıl anlatacağım? Imposter sendrom denilen bir şey vardır. Biliyor musunuz? Bilmiyorum. Ben bunu mesela daha önce de Oğlak Burcu'nun açılımında anlatmıştım. Bazen böyle hani insan kendini bir şey yaparken ya ben yani bunu yapıyorum yani işte bir işim var, bu işi perform ediyorum. Ama o işte de kendinizi sanki böyle bir olduğunuzdan farklı ya da siz orada olmaya layık değilmişçesine hissediyor olabilirsiniz. Yani işi yapıyorsunuz yüzeyde ama altta kendinizi eksik, yetersiz ya da bu işi yapabilecek kadar işte eğitimli, donanımlı hissetmiyor olabilirsiniz. Ama bu aslında öyle olmadığınızdan kaynaklanmıyor.
Bence bu biraz sizin kendinize dair dediğim gibi yani bir kurban psikolojisi mevzu bahisse geçmişten beri taşıdığınız ona dair bir hikaye gibi göründü bana. Yani göğsünüzü gere gere ben şu insanım, ben buyum. Yani ben işte bu işi yapıyorum ve böyle yapıyorum arkadaş <laughs> deyip hani o özgüvenli, kendinize sadık, kendine güvenen insan dış dünyaya da güvenir ya hani. Kendinize çok güvenli hissettiğiniz bir yerden deneyimleyememiş olabilirsiniz. Bazı hünerlerinizi, yeteneklerinizi, işinizi ya da performans alanınızı. Ya bir ilişkide de olabilir bu. Yani evlenmişsinizdir, eşsinizdir değil mi? Hani karı koca olursunuz vesaire ya. Onların getirdiği bazı anne olursunuz, onların getirdiği roller vardır. Ve sanki yani ben bu rolü hak etmiyorum, ben bu kimliği hak etmiyorum ya da ben bu kimliğin üstesinden gelmeyi beceremiyorum. Yani bu iş galiba ben bu yetersizlik hissini aşamıyorum gibi bir durum var burada. Ama aslında içten içe bu özgüven de sizde mevcut bir tarafınızda da. O da var. Yani hani çok böyle gelgitli bir noktada olduğunuzu düşündürdü açıkçası bana bu kombinasyon. Ama son olarak bu kılıç beşlisinin açılımına da bir kart. Yani mental olarak özgürleşmeniz gereken ve sizi sabote eden ciddi bir blokaj var. Ve öyle ki bu blokaj sizi böyle hem kurban psikolojisi içinde tutuyor hem de insanlarla olan bence ilişkinizde savaş enerjisinde, mücadele, çatışma, kavga enerjisinde tutuyor. Yani mağlup olma kaygısından dolayı galip gelme mücadelesine giriyor olabilirsiniz. Ve bu da belki işte şimdi kılıç beşlisi geldiği için söylüyorum. Yani orada bir mağlubiyet, bir yenilmişlik, bir işte kurban psikolojisi, insanın kendini böyle bir kapana sıkışmış, tıkılmış gibi hissetmesi gibi durumlar vardır. Fakat asıl mesele buradan özgürleşmek gibi de görünüyor. Çünkü kılıç sekizlisi ters geldi. Yani bunlar yanlış bazı paternler geçmişten getirdiğiniz, size kendinizi doğru anlatmayan bazı kafadaki sesler, size öğretilmiş, size dair negatif bilgiler. Yani bu siz o değilsiniz. Belki hayat ve yaşam deneyiminiz şu noktaya kadar sizi böyle hissettiren ilişkilerin içinde tuttu. Fakat artık buradan siz kendi şuurunuzla, bilincinizle ben bunu istiyorum, ben buyum. <laughs> Yani ben teraziyim ve işte şöyle bir hayat istiyorum. Yani böyle algılanmak istiyorum, böyle görülmek istiyorum. Çünkü ben böyle hissediyorum. Önce siz öyle hissetmelisiniz. Dış dünyadan ziyade. O bakımdan söylüyorum. Yani sizin burada bir mental bir özgürleşme yaşayacağınızı düşünüyorum. Siz o özgüveni kendi içinizde O öz sevgiyi kendi içinizde kendinize tesis edebildiğinizde bana kalırsa bu işte yenilmişlik hissi, mağlubiyet hissi ya da işte kurban psikolojisi ya da hani galip gelme kaygısı gibi sizi aslında aşağı çeken duygulardan da bağımsızlaşıp özgürleşebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü oradaki tansiyon, yani bu tension dediğimiz şey, yani iki negatif dinamik arasında bir top saydırıyor gibisiniz ve o iki dinamik arasındaki topu saydırmak size kendinizi kendiniz olarak ifade etmenize yol açmıyor. Aksine daha fazla kendinizden şüphe duymanıza yol açıyor gibi görünüyor. Bilmiyorum, burada dediğim gibi hani geçmişten gelen bir patern, bir travma olabilir. Ya da bu sizin hani hayatınızın hikayesi bu olabilir aslında. Hani ya bu özgüvensizlik ya da işte kendinizi değerli ya da yaptığı işe, içinde bulunduğu ilişkiye layık görmeyen yönlerinizi böyle bir şuurla, yüksek şuurla yeniden eğitmek, kendinizi belki bir yaşam modalitesine yeniden koşullandırmanız gerekiyor olabilir. Yani ailenin sizi koşullandırdığı yerden ziyade, kişilikten ziyade, kök aile, çocukluktan gelen hikayeler, eğitim, dünya vesaire gibi yerlerden ziyade ben kimim? Yani bu mottom, <laughs> yani hani ben kimim? Ben kendimi nasıl hissedersem ben oyumdur. İnsanların bana nasıl hissettirdiği değil ya da insanların bana nasıl davrandığı değil sadece, değil mi? Siz kendi iç sesinize otorite vermek konusunda şu anda bence bir sınavdan geçiyor gibisiniz Kasım ayı enerjileri içerisinde. Ve bu kurban psikolojisinden çıkmanız gerekiyor. Ve belki burada bu kurban psikolojisinden mütevellit birilerini suçluyor da olabilirsiniz. Birilerini yargılıyor da olabilirsiniz size böyle hissettirdikleri için ama ben aslında de benzer duygulardan geçiyorum bu dönem. Özellikle herhalde bu bir Grand Trine var, işte bu su burçları arasında bir üçgen açı oluşuyor. İşte aralığa kadar devam edecek diyor astrologlar. Hani böyle geçmişten getirdiğim öfkeleri, kırgınlıkları dolu dolu hissettiğim bir evreye girdim nedense ve hani şey yapmaya çalışıyorum. Evet, yani bu öfkeyi demek ki ben o dönemde o insana gerçekten hiç hissetmemişim, bastırmışım. Bir şekilde o insanı haklı bulmanın yolunu bulmuşum. Belki bunları da hissedip artık yani bedenimden akıtmam gerekiyor. Yani o duygular beni tanımlamıyor, hayatımdaki kimliğimi tanımlamıyor. Ama bu duygular da yokmuş gibi davranamam. Çünkü belki insanların davranışları bana bu öfkeyi hissettirmiş yani. Ve ben o öfkeyi yansıtacak güçte değilmişim o yaşlarda mesela. Sizin de sanki öyle bir hikayeniz var gibi göründü bana burada Terazi Burcu. Yani kendinizle ilgili Bazı duygular yüzeye çıkıyor olabilir. Ve bu duygular dediğim gibi yani kendinizden şüphe duymanıza yol açıyor olabilir ama hayır, yani bu duygulardan ibaret değilsiniz sevgili terazi, bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani sizin kimliğiniz, evet şu an o hisler baskın olabilir fakat siz şuurlu bir şekilde bu hislerin bedeninize gelip sizi ziyaret eden ziyaretçiler, misafirler olduğunu düşünün. Onları görün, tanıyın, kimdir bilin ama yani kanınıza karışmasına, o duyguları metabolize etmeyin, normalleştirmeyin ya da hayatınızın artık döngünüzün bir parçası haline getirmeyin derim açıkçası. Şimdi evet, yani aslında yakın geçmişte zaten bir şey yaşanmış. İşbirlikleriyle ilgili olarak alanda hani dedim ya çok böyle fantazi dünyasından yani sürreal bir yerden ya da hani irrational bir yerden çalışmamışsınız. Yani işbirliklerinde sorumluluk aldığınız bir noktadayken bir farkındalık, bir haber, bir karar gelmiş olabilir size. Mahkeme kartı geldi çünkü bu ikili kombinasyona. Ya işte bir şeyler su yüzüne çıktı ve iyice gözle görülür hale geldi ve artık hani kendinizi yanıltamaz ya da yanlış kodlayamaz bir yerden artık hayatınıza devam etmeniz gerekti. Bir yargı, bir haber, bir mesaj ya da dediğim gibi bir farkındalık ve artık hani bir bilgi size ulaşmış ve bu sizin hayatınızda bir karar anına, bu mesele sizi bir karar anına çekmiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şu an Kasım ayı sizin için kader çarkı hakim enerji. Hani dedim ya kendi içinizde kendinizi değersiz hissettiğiniz, önemsiz hissettiğiniz, göğsünüzü gere gere ben buyum şuyum diyemediğiniz, içinde olduğunuz roller, kimlikler, kişilik, yani profesyonel kimliğiniz olabilir, işte sosyal kimliğiniz olabilir bir eş olarak, bir kadın <laughs> olarak vesaire. Oralarda artık yani kendi değerlerinizi, kendi kimliğinizi, karakteristik yapınızı yeniden artık adlandıracağınız, dönüştürdüğünüz bir sürecin içinden çok yoğun bir süreç olduğunu düşünüyorum ve bence zorlanıyorsunuz da, zorlanacak olabilirsiniz Kasım ayında Terazi burcu. Fakat bu dediğim gibi içinden çıkmanız gereken bir kurban psikolojisi var. Biraz ağır bir döngü olabilir. Çünkü kılıç beşlisi benim gerçekten hani hiç en sevmediğim karttır tarotta herhalde. Şeytan kartını bile tercih ederim kılıç beşlisinde. Çünkü kılıç beşlisinde ya birilerini suçlarız kendi işte duygusal yeni hissettiğimiz mağlubiyetten ötürü ve sorumluluk almayız da aslında. Çünkü o dediğim o mağlubiyetten, hissettiğimiz mağlubiyetten dolayı bir suçlayacak bir şeyler, birilerine ihtiyaç duyarız ama aslında asıl mesele orada o duyguyu hissediyor olmamızın bir sebebi olmasıdır. Yani o insanlardan bağımsız ya da yaşanan deneyimlerden bağımsız.
Ya aydınlanılması gereken, üzerine çıkılması gereken çok düşük bir duygudur. Öyle söyleyeyim. Düşük bir frekanstır ve sizi aşağı çeker ve mücadeleye iter. Ve o mücadelede de biraz böyle hani hınç, kin, öfke, sinsilik bile vardır diyebilirim yani. Ve yaşadığınız hayal kırıklığı ya da mağlubiyet hissi bile böyle çok tatsız bir mağlubiyet hissidir. Yani adaletsizce yenilmişçesine hissedersiniz yani. O yüzden hiç sevmediğim bir kart. Şimdi oraya da bir açılım için bir kart çekmek istiyorum. İki tane geldi. Aşıklar kartı ve araba kartı geldi. Bence asıl mesele yani bir gönül meselesi de olabilir tabii burada. Sevdiğiniz bir insanla hızlıca bir yerlere ilerlemenize mani olan duygular, işte bu kılıç beşlisi gibi duygular olabilir. Ya da hayatta bence sevgi enerjisi içerisinde var olabilmek ve o sevgi frekansından hayatla kendimizi, kaynaklarımızı, varoluşumuzu dolaşıma sokabilmek noktasında dediğim gibi yani aşılması gereken bir kurban psikolojisi var. Bir kapana kısılmışlık hissi var. Bir döngüye sıkıştırılmışlık hissi var. Ve bu sizin ilerlemenize mani oluyor olabilir. Fakat şöyle söyleyeceğim. Şimdi dediğim gibi kader çarkının içinden geçiyorsunuz. Siz zaten bu sevgi frekansına geçeceksiniz. Kasım ayının enerjilerinin bitişiyle beraber bana kalırsa. Çünkü hani açılımların da üstüne çektiğim bu kartlar benim artık hani hakim enerji, gidilen enerji budur yani, onu anlatıyor. Kader çarkı dediğim gibi ne yaşanıyorsa Kasım ayında büyük dönüşümler. Sevgili terazi, bilmiyorum ne oluyor, ne yaşanıyor. Aşağıya yorum bırakırsanız sevinirim, merak ettim. Aslında bir iki terazi danışanımla da konuştum. Onlar da hayatlarında böyle büyük dönüşümlerden geçtiler bir anda. Bilmiyorum yani gökyüzündeki bir terazi yeni ayı da yaşadık aslında bu hafta. Onunla da alakası olabilir. Onunla başlayan bir süreç de olabilir. Fakat sizi daha böyle sevgi, yani dediğim kurban psikolojisinden artık çıkacağınız hınç, öfke, suçluluk ya da suçlama duygularından özgürleşeceğiniz ve bence kendi sorumluluğunuzu alarak artık sevgi enerjisinden çalışarak kendinize de daha şefkatli bir enerjiden artık bakarak bence dediğim gibi yani benim kimliğim bu. Ya ben işte ne bileyim doktorum, doktorluğumu yapıyorum <laughs> arkadaşım. Sen benim doktorluğumun yetkinliğini sorgulamışsın, sorgulamamışsın. A kişisi, şu kişisi, şu hasta, şu öteki doktor bana böyle hissettirmişin bir önemi yok. Ben kendime o otoriteyi vereceğim. Ben o kimliğe bürüneceğim. Ben o kimliğin sahibi gibi hissedeceğim. Önce ki değil mi hani dış dünyaya da bunu sağlıklı temellenmiş bir yerden sunabilelim. Bu da öncelikle öz sevgi gerektiriyor. Öz şefkat gerektiriyor bana kalırsa. Siz sanki o enerjiye geçiyorsunuz sevgili terazi.
Evet, yani prensipleriniz olmalı bence. Burada prensipler size yol gösterebilir. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Çok güzel, buna çok sevindim açıkçası. Hani bazen bu Oracle destesinden yol gösterici çektiğim kartlar direkt mesaj vermiyorlar. Yani tam oraya beni akıtamıyor bir türlü ve benim de kafam karışıyor açıkçası. <laughs> Açılım yaparken yalan söylemeyeceğim. Fakat burada prensip kartının gelmiş olması bence yani artık bu konunun çözümü, hani dedim ya, kendinizi yetersiz, değersiz hissettiren bir şey yaşandıysa veya yaşanıyorsa ve siz bunun sınavını çok uzun zamandır veriyorsanız burada bir bence en temelde bir özdeğer sorunu var. Dediğim gibi yani kendinizi içinde bulunduğunuz konuma layık görememek gibi bir durum olabilir. O imposter sendrom dediğim öyle bir şey yani. Buradan çıkmanın yolu prensiplerinizin olması ve bu prensipleri de optimistik, yani iyimser, pozitif ve böyle hani hafif o dediğim o sevgi enerjisine geçebilmek için bu prensipleri zaten ete kemiğe büründürmeniz ve artık kendi içinizde hissederek hayatınıza uygulayabilmeniz gerekiyor. Jüpiter destesinden, yani kazanç şans destesinden de gelen bir kart. Bu 9. ev yay burcunu anlatıyor. Belki yay sürecinde, yay enerjilerine girdiğimizde bu duyguyu daha da yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz ya da daha sağlıklı bir şekilde bu prensipleri aktive edebilirsiniz. Fakat sorun her neyse bu sorundan çıkışın yolu prensiplerinizin olması. Ve bu prensipler dediğim gibi bence kendinizi validate eden, kendinizi onaylayan, onore eden prensipler üzerine bir öz bakım, öz sevgi ve öz kuruluş sürecine, öz inşa sürecine girmeniz gerekiyor. Yeni bir yaşam felsefesine geçiyorsunuz. Kader çarkı da geldi. Ve bu daha sevgi enerjisinin kalibresinin yüksek olduğu bir enerji bana kalırsa. Artık hani dediğim o kurban psikolojisinden çalışmayı bırakacaksınız diye düşünüyorum. O sizi çok aşağıda tutmuş. Bence hayatı, ilişkileri ve kendinizi yanlış değerlendirmenize, yanlış görmenize yol açmış bir perspektif gibi görünüyor. Evet, yani başka bir yaşam felsefesi, yeni bir vizyon, ufkunuzun genişlediği bir sürece giriyorsunuz. Prensipleriniz olsun Terazi burcu. Kısaca bunu söyleyeceğim. Bazı artık prensipler edinmeniz gerekiyor kendinize. Kendinizle ilgili, olduğunuz kişiyle ilgili ve onlardan şüphe duymamalısınız. Duymayın da, gerek yok gibi görünüyor. Şimdi bir de yol gösterici ruh hayvanı çekeceğim sizin için. Ay çok hoş. Yani Terazi burcu bir kelebek gibi artık hani hakikaten artık bir, bu zaten kelebek kartı doğrudan bir self transformation sürecidir. Yani bir öz dönüşüm sürecidir. Bir benlik bilincinizdeki, benlik algınızdaki çok ciddi bir dönüşüm sürecinin içinden geçtiğinizi anlatır. Bence Kasım ayı enerjilerinde o kozanın içinde artık hani böyle şekillendiğiniz, değiştiğiniz belki o prensipleri ve hayata daha sevgi, işte mağlubiyet psikolojisi ya da galibiyet kaygısından değil de Sevgi enerjisinden çalışacağınız bir kimliğe doğru ilerliyorsunuz bana kalırsa. Biraz böyle hani o cocooning dediğimiz, yani o koza içerisinde sıkışıp kaldığınız bir ay olabilir. O bakımdan yani kader çarkı da zaten çok anlamlı göründü. Dönüşüm süreci olduğu için artık bir şeyler tamamlanıyor ve artık hani kaderin devreye girişiyle birlikte bence yaşanan olaylar da bence yani yakın geçmişte bu olay, bu duruşu, bu kader çarkını ve büyük dönüşümü tetiklemiş gibi görünüyor ama büyük bir şey yaşanıyor. Her ne oluyorsa ciddi bir dönüşüm sürecinden yeni bir kimlik doğuruyor gibisiniz siz, öyle söyleyeyim. Ama yani Kasım ayında biraz daha böyle cocooning dediğim o daha kozalandığımız, kozada kaldığımız bir süreç olabilir. O prensipleri keşfettiğimiz, inşa ettiğimiz ve sindirdiğimiz, yani içselleştirdiğimiz bir süreç olabilir bana kalırsa. İçinizdeki çocuk için de bir kart çekip bırakacağım. Özgürce koş diyor içindeki çocuk da. Yani söyleyecek çok, çok da bir şey yok bunun üzerine. Özgürleşiyorsunuz en temelde zaten. Yani yaşanan, yakın geçmişte yaşanan bu olay her neydiyse sizi özgürleştirmek için gelmiş. Kendinizden daha emin bir şekilde ilerleyebilmeniz için şöyle bir öz kuvvetinizi kuşanarak o psikolojiden artık hani o mağlubiyet psikolojisinden, hınçtan, işte kazanma arzusundan, mücadele kaygısından çıkmanız gerekiyor. Oraya doğru çağırmış zaten. Bunu da yapacaksınız bence. Dediğim gibi sevgi frekansının hem kendinize hem de dünyayla olan ilişkinize daha şifalı bir yerden yansıdığı ve belki hani aktarıldığı bir sürece giriyorsunuz. Güzel bir ay olsun sevgili terazi. Hoşça kal.